Hakikaten çok rahatsız edebilirler. Ama herkes iç içe geldiğinde, takım savaşı başladıktan sonra insanlar yakınken çok çok etkili olabilecek bir şampiyon Aatrox ve erken oyunda yakalarsa Talya'yı çok tehlikeli bir konumda aynı zamanda oyunda.
Hemen o zaman ikinize de sorayım. Halpen, hangi takım seçim yasaklamada daha avantajlı sence?
Bence Azir biraz riskli olmasına rağmen bir emniyet subabı olarak kullanılırsa Fenerbahçe avantajlı.
Sen ne düşünüyorsun?
Her koridoru erken aşamada hayatta kalabilir ve oyun sonuna gelindiğinde de elinde Azir var. Oyunun her aşamasında güçlü bir kompozisyon ve uygulaması da çok zor bir kompozisyon değil ve kendi güçleri etrafında oynayabilecekleri bir kompozisyon.
Hı hı.
1907 Fenerbahçe'nin kompozisyonu bence daha sağlıklı şu an itibariyle.
Ama şöyle bir dezavantajları var. İrelia'ya ya da Cassiopeia'ya kartopunu verdikleri anda çok çabuk
Evet.
Evet.
kaybedebilirler maçı. Azir daha kendine gelemeden ne oluyor ya derken maçı kaybetme ihtimalleri de var.
Ya bu maç sanki bireysel yeteneklerin mücadelesi desek fazla yanılmayız diye düşünüyorum. Ve bu mücadelenin de seçim yasaklama aşamasını geride bıraktık. Artık maça geçiş yapıyor.
Şu ana kadar anlamlı bir karşılığı olmadı bu pozisyon olabilir.
Şimdi Only 35 sıçrayla beraber girdi oraya. Bir de yerden bitme geldi ve ilk kan. Çok güzel oyun. Öteki tarafta burada Cüce bir an için ruleti yakaladığını düşünmüştü ama kendini zor pozisyona soktu. Çünkü arka taraftan gelen bir köfte var. Cüce arkasını görmediği yere gitmemesi gerektiğini zor yoldan öğreniyor mu? Son bir hasar, son anda kalkan geldi ama köfte peşini bırakmıyor.
Bir soru işareti gelmesi lazım bence Fenerbahçe ekibinden.
Yani Cüce'nin hiç yapmasına hiç gerek olmayan bir şeydi o.
Oyunun bu noktasında
Soru verdi. Yine Yampiri yengeç için bir savaş. Güzel noktaya kaçtı köfte. Cehennem Prangas'a sıçra geliyor Murmur'dan. Rulet bir an için önde yakalanmıştı. Hemen ultisi kullanıp buradan uzaklaşmanın peşinde. Diğer taraftan Joker Yampiri'yi almaya çalışıyor. O Yampiri'yi rakibi bırakmadı HWA Gaming ve gerçekten Yampiriler için çok büyük bir savaş veriliyor.
rulette kaldı. Ya hiç ayrı alamet değil.
Şimdi önde yakalanan bir isim var. Only 35. Cehennem Prangas'ını da yedi. Only 35'in çıkışı olmayacak. Skor rulete gidiyor burada.
Diyeceğiz gibi gözüküyor. Süre yetmeyecek buna. Ama burada bir savaş olacak gibi.
Kesinlikle köfte şimdi içeri giriyor. İki kişi sersemletti orada. Güzel bir sıçrayla uzaklaştı ama önde kim duracak? 1907 Fenerbahçe çok güzel pozisyon yakaladı Cüce. Çok iyi noktadan geliyor buraya. İlk düşen isim köfte olacak gibi duruyor ama Joker öne geçip hayır ilk ben düşeceğim dedi adeta. Arka tarafta Algos ve köfte kötü yakalanmış durumda. Star Screen şimdi olaya dahil oldu. Star Screen'in gelişi burada işleri eşitleyebilir mi acaba? Köfte ilk ölmesi beklenen de hala hayatta. Star Screen burada harikalar yarattı.
Aa!
3 skor birden aldı. Sadece Cüce hayatta. Cüce 1'e 2 pozisyon.
Alamet de olaylarda.
2 skor alma ihtimali var. Kaçırdı mızrağı. Alamet köfteye son vuruş yapacak mı? Köfte deniyor şansını, buradan uzaklaşmayı başaracak köfte.
Yok yok.
Star Screen hala Cüce'nin peşinde ama Cüce de buradan kaçacak. İnanılmaz bir savaştı.
Acaba alameti getirecek mi?
Artık getirecek gibi duruyor. Diğer tarafta yakalanan bir isim var. Joker birebir de Blue'ya skoru verecek gibi duruyor. İksirini kullandı ama Blue muhtemelen yetişecek ve skoru da almayı başardı.
Ama bu bir anda HWA'ya alamet pozisyonu yarattı. Rulet zor pozisyonda, orada çarpını atmak zorunda kaldı. Çarpları yok şu anda ama Robin yaklaşamıyor buraya. 1900 canı var alameti.
Oo!
Rulet düştü. Rulet'in ultisi daha gelmemişti. Rahat bir alamet olacak bu 1907 Fenerbahçe için. Yanında da iki tane kupon skor.
2 skor. Diyecek ama Amorti'den bile sayılmaz bu ya. Olan biteni düşünecek olursak.
Evet.
O kadar kötü bir 5 dakika falan yaşadılar ki.
Yani şu an çünkü Azir'in bayağı güçlendiğini görebiliyoruz aslında.
Morali de bitti.
Köfte burada çok güzel bir biçimde yakaladı 10'la 35'i. Ama 10'la 35 sıçrayla uzaklaşmayı başardı. Robin biraz fazla önde. Robin son anda sıçrayla uzaklaşıyor. Şimdi zor durumda kalan isim Rulet. Rulet burada çok önde kaldığı için düşecek. Arka tarafta Algos'un da başı belada ama Köfte çoktan düştü.
Oo!
Star Screen yine şansını deniyor burada ama Star Screen'in yaptıkları yetmeyecek.
Halay da var.
Ve 1907 Fenerbahçe hem katliama imza atıyor hem de Baron'u alacaklar.
Muazzam.
Muhtemelen Baron'dan sonra bir de Alev Ejder'ine gidecekler. Maçı kazanmak için şartlar iyice olgunlaştı artık.
Olgunlaştı. Brown'la yapılan takım savaşı başlangıcı. Brown hayatta kalınca arkada Robin de Rulet'i tanklamayı başarınca bir anda işler değişti. Fenerbahçe beşlisi oraya geldi. Alana hakim oldu. Azir doğru noktadan geldi. 3 kişinin üzerine çöktü.
Yani Star Screen yine yaptı yapacağını, yine iki tane skor aldı ama artık 2'ye 5'te de yetmiyor.
Yetmedi.
Tam dediğimiz senaryoda gerçekleşti. 1907 Fenerbahçe üstüne döndü. Geri dönüşte Alev Ejder'ini de aldı. İki tane Alev Ejderleri ve Baronları var şu anda.
O Azir'e yaklaşmak istemiyorlar haklı olarak.
Azir erken güçlendi bu arada. Gerçekten bu maçta beklediklerinden erken güçlendi ve bu da HWA'nın planlarını tamamen bozdu neredeyse. Köfte bir şansı deniyor ama Köfte yerden bitmeye kafa attı adeta.
Oo!
Ulti çıkışında ölü bir Köfte var artık. Arka tarafta yakalanan bir isim.
Oh, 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 oh.
Yine yaptı oyununu Blue burada. Ve skor geliyor. Algos'un düşüşünün ardından Rulet de gitti. Star Screen hala şansı deniyor ama yerden bitmeye düşen isim yine Star Screen'in kendisi olacak. Joker hayatta kalan tek HWA oyuncusu ve bu Joker maçı kazandıracak kart değil maalesef.
Robin!
Robin düştü ama Robin zaten maçın bittiğini bilerek düştü artık.
Görevini yaptı. Süre yetecek mi?
Bakalım şu an iki kişiler bitirebilecekler mi acaba? Ben zannediyorum ki Blue'nun hasarı yetecektir bunu bitirmeye. İlk Nexus'u almışlardı.
Algos çıkacak.
İkinci Nexus'u da almayı başardılar. Cüce'nin çok az canı var. Galiba zorlamayacak Blue.
Tutuşturu var Algos'un.
Blue zorlamıyor.
Evet.
İki tane inhibitörü aldılar ve buradan çıkıyorlar.
Çok yakındı.
Yani 1907 Fenerbahçe'nin şu an kazanmak için gerçekten çok büyük bir avantajı var.
Köfte?
Neredeyse maçı bitirdiler diyebiliriz ama Köfte arkadan gelmişti buraya.
Köfte ne oldu sana Köfte?
Köfte Cüce'yi yakalamak için geldi. Cüce şimdi karşısına çıkacak, deneyecek bir şansını denemedi. Blue.
Buraya bakar mısın ya? Psikopat gibi bekliyor orada. Git artık.
Ya sen hiç görmedin mi? Azir zaten suikastçı şampiyon olarak.
<laughs> Evelyn vardı ya 2 maç 3 maç önceki.
Aynen.
Hala orada skor kovalıyor ya.
Fenerbahçe minyon dalgası bekliyor tabii şimdi.
Çaktırmadan gidiyor, bakar mısın? Şarman yılanlıyor.
Oo, ruletten bir deneme geldi ama Cehennem Prangası istediği gibi gitmiyor. Şimdi Star Screen'den de bir ulti. Cüce arkadan geldi. Bitirmeyi değil. Burada rakipleri almayı düşünüyor. Birebirlik bir değişim oldu ama arka tarafta yine Blue yaptı yapacağını.
Combo gelecek. Oo!
Joker de arada kaldı. Bu afetin ardından artık burada skorları alan Blue maçı bitiriyor.
4 4 çaldı! Mermul çaldı! <laughs>
Murmur biraz daha erken çalmıştı ama 4'te 4 yapan bir Azir. Blue gerçekten şahane oynadı ve mücadeleyi bitiriyor. Gerçekten de mükemmel bir oyun. 1907 Fenerbahçe bir kere daha hak ederek galibiyete gidiyor.
Cüce gerçekten son anda hani arkadan geldi ama Blue ile çok güzel komboladılar. Blue ilk önce orada halıyı çektirdi. Rakiplerini geri attı. Arkadan da Cüce geldi. Hani backdoor yapmak yerine takım savaşında takım arkadaşlarını yalnız bırakmadı. Ultiyi attı. İşi bitirdiler. Gerçekten çok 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 iyi bir sezon sonunda mükemmel bir seri ve rakipleri çok güçlü burada. HWA yani hakikaten bu sene çok gelişim gösterdi bu ekip ama Fenerbahçe'nin akademi ekibi bu seriyi kapatmayı başarıyor.
Evet, evet. Burada çok daha rahat bir maç oynadılar ve domine ederek 4. maçta seriyi kapatmayı başarıyorlar. 2019 Akademi Ligi'nde.